Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün annemin okulundayım. Annemin işi özel eğitim. Bugün size annemin sınıfını tanıtacağım. Böyle gezdireceğim. Annemi göstereceğim. Şimdi başlayalım. Bu dolapta böyle annemin öğrencilerine oynattığı eğitici oyunlar var. Bu dolapta. Böyle oyuncak kutusu var. İçini göstereyim. Böyle içinde oyuncaklar var. Tabii hepsi benim. Annem evden taşıyıp taşıyıp buraya getiriyor. Burada da ben az önce resim yapmıştım. Tamam. Düzeltelim. Burada da annem var.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Elif misafirim ve sınıfımı size tanıtıyor. Elif'e ve size iyi seyirler diliyorum. Görüşürüz.
Şimdi işte burada da boya kalemleri falan var. Böyle. Şöyle boya kalemleri var. Masası var. Çöp var burada. Geçemedim. Böyle bugün annemin sınıfını tanıtacağım. Şöyle taşıyalım. Burada böyle annemin eğitici oyuncakları, eğitici aktiviteleri var. Burada puzzle gibi şeyler var. Burada da eğitici puzzle'lar var, kitaplar var, kutu oyunları var. Ondan sonra yukarıda böyle çeşitli kutu oyunları, halılar böyle. Mesela bunun gibi halılar var. Böyle size her bir oyuncağı tek tek göstermek isterim ama maalesef zaman yetmez. Şimdi bir tanesini göstereyim. Hangisi? Benim de bildiğim bir oyun. Arkadaşlar bu oyunda şöyle açalım. Bu oyunda böyle bir çubuğumuz var. Böyle iki tane ama bunun çok gerek yok. Yani ben kullanmıyorum. Şimdi bunu böyle istediğin yere takıyorsun mesela. 5'e kadar mı yapmak istiyorsun? 5'i yapıyorsunuz mesela. 5'i yaptınız ya. Ben şöyle yapayım. Deneyelim.
Give a damn about a hater when I feel like it. Not today, not today, not today, not tomorrow. Get out my way, please, I'm tryna get paid. Not today, not today, not today, not tomorrow. Get out my way, please, I'm tryna get paid.
Yeah.
Broke for 27 years, I ain't going for 28. Been seeing you niggas flexing and finessing the shit. You know I ain't never ate. Been seeing you shining, all that designer. You ain't get your little bro play. That's how I know you fake. Bitch. That's how I know you fake.
Give a damn about a hater when I feel like it. Not today, not today, not today, not tomorrow. Get out my way, please. I'm tryna get paid. Not today, not today, not today, not tomorrow. Get out my way, please. I'm tryna get paid, yeah.
I've been broke for 27 years, I ain't going for 28. Been seeing you niggas flexing and finessing the shit. You know.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.